Hepinize selam çileklerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video, yani yeni bir şeye başlayacağız. Ne denir? Ser yok, öyle olmaz. <laughs> Ne denir? Yani seri tarzı bir şey. Seri, aynen seri denilebilir. Seri çekeceğiz. Bunu istedikleriniz yazabilir. Beni hep yakından takip edenler falan yazabilir. Zaten siz başlıktan görmüşsünüzdür. Takipçilerimle ne bileyim gün falan geçiririm yani. Başlık çok belli değil şu anda. Siz zaten görürsünüz başlıktan. <clears throat> Em, zaten gene başlıktan görmüşsünüzdür. Yanımdaki kişi kim? Selam, ben Melis. Evet, Melis'ten çekiyorum. O benim ismimi söylemiş videoda. Ben de onu söylemek ve onunla alakalı bir video çekmek istedim. Aynı giyindik. İkiz gibi, saçımız falan da aynı. Yani Melis'cim, istediğim saç şekli varsa yapabilirim yani. Nasıl bir saç istersen. Ne bileyim, böyle saçımızı falan yaparız belki seninle. Kim bilir, belki Melis'le vakit falan geçiririz. Şu an dışarıda yağmur yağıyor çok fena. O yüzden bir dışarı bakalım mı? Olur. Dışarı içeride giriyor birazcık. Her yer yağmur. Her şeyimiz ıslanıyor. Ya ben dezenfektanı bulamadım. Aslında buldum da koymadım. Bakar mısınız? Dezenfektan yerine bildiğiniz deodorant koydum. Neyse, gel biz oturma odasına geçelim. <clears throat> Sen geç Melis. Ben yemek falan bakacağım. Tabii yemeğimiz yok. Ama ben yine de bakacağım, tamam mı? Tamam Elif, ben seni bekliyorum burada. Televizyonu açabilir miyim? Tabii ki de açabilirsin. Dur ben sana açayım. Ne izleyeceksin? Ya bilmiyorum. Rafadan Tayfa aç, severim. Tamam, Rafadan Tayfa açayım, dur. Eh, bu tamam değil mi bu? Evet, yirmi beşteymiş. Tamam, sen izlersin bunu. Oyun oynuyorlar, çok güzel. Gene kargaşalar diyor. Ay, e, nerede ya? Of, neyse boş verelim. Hmm, ben şimdi buzdolabında boş olduğu için bence biz markete gidelim bir Melis'le. Melis, markete falan gidelim, bir şeyler alalım. Çünkü evde hiçbir şey kalmamış. Hiçbir şey. Evet, hiçbir şey. Tamam, o zaman biz dışarı çıkalım ama bir mont, ne bileyim bir şeyler giyelim yani. Yani giyeceğiz yani. Üst kat tam hazır olmadığı için bilmiyorum ama üst kata bir çıkalım. Tamam. Çıkalım.
Tamam, geldik. Ama çileklerim çok fazla ıı, yani nasıl diyeyim onu? Ee, evi yeni yaptığım için çoğu yer boş. Yani gelmeyin. Işık falan yok burada maalesef. Ee, ya sizin için ışık koyacağım şimdi. Tamam, koydum. <laughs> Çok fazla koydum. Gelmeniz. Burada kıyafet var mı bilmiyorum ama var da. Yani ne bileyim, çok kalın şeyler yok. Bak ben şunu giyeceğim. Buna erkek kıyafet demeyin, tamam mı? Ben bunu giyeceğim. Boş verin, boş verin. <laughs> Evet, bu gerçekten erkek kıyafeti bunlar ama. Bunu giyeyim mi? O çok açık. Hı, tamam. Bunlar ama bunların hepsi, aha buldum. En güzelini buldum. Tamam. O zaman şimdi çıkabiliriz. Kıyafetlerimizi alalım. Nerede diğer kıyafet? Diğer kıyafet nerede? Evet, diğer kıyafet nerede? Bana kör demeyin lütfen. <laughs> Buradaymış. Evet, gel Melis'cim gidelim. Bu arada çok merak edenler sonunda ev turu yapacağım zaten. Burada böyle şeyler falan var. Um, Melis, biz şimdi markete gideceğiz. Umarım kapanmamıştır. Tabi saat daha yedi olduğu için yani kapanmamıştır diye düşünüyorum. Gidelim. <clears throat> Evet Melis'cim, ben kıyafetleri e, şeye bırakıyorum. Şu şuraya bırakayım ya da şuraya koyayım. Benim boyum bir kırk sekiz oraya ulaşır yani. Evet. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Kıyafetlerimizi giydik. Maskemizi takalım. Yani koronavirüs Allah'tan geçti ama biz yine de takıyoruz. Ya da takmayak mı? Takmayak bence de saçma olur. Ama dezenfektanımızı yani sıkıyoruz. O kadar da değil yani. Şey diyeceğim, yağmur geçmiş. Ama olsun, hava yine de soğuk. Boş ver. Tamam. Gidelim. Bu arada çileklerim, yağmuru nasıl yaptım diye sormadan ben size söyleyeyim. Size de. Size söyleyeyim. Böyle bir şey var. Ben bunu şeyden aldım. Film şeyinden. Çekim yerinden. Orada eşyaların olduğu taraftan bir altta ya da üstte böyle böyle bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra böyle yağmur yapıyor. Ya her yerde yağmur oldu. Evet, her yer ıslandı. Neyse biz hızlıca gideriz. Hadi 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 hadi.
Ah evet Elif, geldik sonunda. Evet geldik. Ee, şimdi bir tane sepet bize yeter yani. Evet yani o kadar çok şey almayacağız. Tamam, ne alacağız? Ne alak ne alak ne alak. Ay ben Nesquik istiyorum. Tamam, iki tane al o zaman. Aldım, al at. Tamam. Elif. Efendim, paran var mı? Var var, merak etme. Ben hep cebimde bir yüz lira taşırım yani. He. Ay zengin kızmışsın sen de. Ay nazar değecek. Sus Allah Allah. Tövbe tövbe tövbe. <laughs> Tamam. Ne alsak? Hmm. Meyve falan almak istiyor musun? Ben çok istemiyorum. Ben de istemiyorum. Şu et ürünlerine biraz bakalım. Balık sever misin? Severim. Sosis sever misin? Severim. Et sever misin? Severim. Tavuk sever misin? Severim. Karides sever misin? Evet, ben hepsini seviyorum. Aa, o zaman yani sosis çok fazla şey yapar. Ama balık alalım. İyi gider mi sence? Yani bilmiyorum. O zaman almayalım. Ne alacağız o zaman? Bence bunlardan alalım. Kanka bence ekmek alalım, sandviç falan yaparız. Mantıklı. Ben şu ekmekten alacağım. Şundan kanka, yani kanka demeyeyim şimdiden. Evet takipçim yani Melis. Ne alayım sana? Sana da mı bu ekmekten alayım? Evet ben de ondan al. Ben de onu seviyorum. Tamam aldım. O zaman ben içine domates istiyorum. Hıyar istiyorum. Bu kadar yeter benim için. Tamam ben de öyle o zaman. İstersen içine salam falan da alabiliriz yani. Yok ben istemiyorum. Tamam bir tane iki tane cips alalım. Umarım sığar hepsi. Hmm, kanka ekstradan bir şey istiyor mu? Bak ne bileyim burada bir şeyler. Ha hayvan alamayız bu arada, onu söyleyeyim. <laughs> Ama ne bileyim bak bunlardan falan istiyorsan alabiliriz. Ya bunları da alamayız şu anda. Şu anda paramız onlara çok yetmiyor. Evet ister misin? Ne bileyim oyuncak ister misin? Neyse oyuncak ister misin? Alabilirim. Yok yok gerek yok. Tamam. Gel o zaman. Ödeyelim hepsini. Bak sonra belki geldin. Eğer bir tane bir keresinde daha geldiğin zaman olursa belki bilmiyorum. Bak sana şu kediden kanatı falan alabilirim böyle. Köpek falan alabilirim. Bak şu köpek çok tatlı değil mi? Bu da çok tatlı. Bunlar, bu kediler de çok tatlı. Gel gidelim. Dur kanka ben iki dakika para kredi kartım var benim yanımda. Ben şeyi çekeceğim şimdi. Neydi onun adı? Para çekeceğim. A T M'de mi? Evet. Benim kaç oluyor? Benim on T L'm, hepsi on T L. yüz T L'm var. O zaman on tane alabilirim.
Tamam. Ay. Şu paraları da şöyle. Yemem yanlışlıkla. Tamam yemem yemem. Niye para yiyeyim? Yiyebiliyorsun da. Çikolata. Tamam gel. Merhaba. Ay. Sen ötme bir kere. Ben al, alıyor, şimdi alıyorum eşyalarımı. Heh, tamam. Ee, poşet de alacaktım. Şöyle bip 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 geçti. Tamam. Buyurun. Aa, tamam teşekkürler. Koyalım. Koyamıyorum. E, koyamıyorum. O zaman yiyeyim. Yiyemiyorum. Tamam ben bundan sonra şey yaparım. Tamam o zaman. Evet. Hmm, Elif gel bakalım. Tamam Elif geliyorum. Bir, bu sürekli açıyor ama bir sorun olmaz değil mi? Yok yok olmaz. Geçin siz. Tamam. Don don. Ben e, parayı alamadım diye oluyor. Parayı koyamıyorum. Koyamıyorum ondan oluyor. Ay tamam. Hadi gel biz gidelim. Ay Melis. Ay çok fazla yağmur yağıyor. <gasps> Anahtarı aldın mı? Aldım aldım. Hı, tamam gel. Ay korktum bir anda. E, sizi tanımıyoruz. He. Ya? Tamam tamam. Evet. Yağmur yağıyor. Birazdan diner zaten. <clears throat> Gel. Yani sen çok mu açsın? Yo ben çok aç değilim yani o kadar. Yani bir Nesquik hazırlasam olur mu ya da cips falan koysam? Tamam Nesquik yerim ben. Tamam. Ha, kıyafetler de bayağı ıslandı bu arada. Evet bayağı ıslandı. Ben iki dakikada değiştiriyorum üstümü. Tamam. Şöyle giyineyim şurada. Ay. Yapamıyorum ki. Ay görmedim görmedim. Ben hiçbir şey görmedim. Tamam. Buradan gözüküyorsun ama, ama izleyiciler görmüyor. Çünkü tripoda bağladık kamerayı. O yüzden e, elinde kamera yok. E, o zaman ben şu aldıklarımı şuraya bırakayım. E, şöyle ekmek ne bileyim. Bunlar falan var. Siz bunların nereye gittiğini merak etmeyin. Bunlar iyi bir yere gidiyorlar. Tamam. Yani bir yerin altına gidiyorlar ama masanın altına gitmiyorlar. Ee, e, hiçbir şey olmadığı için ne yapacağım? Tabak, oha o kadar da değil ama neyse. Tamam tabak alabilirim. Tamam. Umarım bu kaplar küçük gelmez. Yok küçük gelmez. Koyalım. Koyamıyorum. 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 Dur ben bunun içine bir döküp geliyorum. Evet oldu. Döktüm yani. İkisine de döktüm.
Şöyle. Bunu koyalım. Bunu da şöyle. Aa, çok güzel oldu. Tamam. Şöyle kaşı biz kaşıksız böyle ağzımızı boca ediyoruz buna. Ah, giyindim mi? Ben de şöyle iki dakikada bink. Tamam. Hmm, bunları şimdilik şuraya koyuyorum. Sonra zaten alırız. Elif bir şey söyleyeceğim. Efendim. Senin kaç tane evin var? Aa, vallahi benim hmm, üç dört tane vardır. Wow, wow. Benim bir tane var. Olsun olsun, senin de gelişir böyle, ne bileyim. Alırsınız belki, ne bileyim. Yeni bir güncelleme gelir Toca Life'a, bedava üç dört tane ev olabilir gene. Peki senin oyunda kaç tane evin var? Mekanlarda, mekan evlerinde sayılırsa. Yani ondan fazla vardır yani, bilmiyorum. Arkadaşlar bu Çilek'le bu arada kıskançlık amacı değildir. Sadece Melis soruyor yani. Suç Melis'in. <laughs> Ya tamam tamam. Evet hadi yesene ya, bak ben yedim bile. Yemedin. Oha, sen onun önüne nasıl koydun? Aa, ben de koydum. Önüne koydun. Neyse hadi ye de götüreyim. Ben götüreceğim. Hayır ben götüreceğim. Lop lop yedim ve götürüyorum seninkini. Hayır ben götürüyorum. Hayır ben ben ben. Tamam, ikimizin de ikimizin de götürelim o zaman. Ne kadar saçma. Yolla yolla. Yolla yolla. Neyse bunlar kirli. Bunları şöyle lavaboya koyalım. Tamam, tepsiler falan da var. Ben yıkamıyorum biliyorsunuz. Ben titiz bir kız değilim. Bak düşürdüm bile kendimi. Öyle bir şey yani. Ee, Elif daha da nasılsın? İyiyim. Sen daha daha nasılsın? Seslerimiz çok benziyor. Aynen öyle. Şekerim. Ay bir dedikodu mu yapsak? Ee, siz bakmayın. Biz konuşalım. Evet. Oldu gerçekten. Harika yani, bitti. Ondan gitti buna geldi resmen. Ay ben de sana bir şey anlatayım mı? Elif gerçekten çok güzel. Şekerim bak ben kahve falan da getiririm. Çok güzel kahve bakarım biliyor musun? Ben fal bakarım ben çok güzel. Kahve bakarsın. Neyse. Bu videodan bu kadar olsun. Eğer Melis de isterse bunun ikinci partını çekebilirim. Ama o ikinci bölüm olur yani. Hem ikinci part olur hem de bu serinin ikinci bölümü olur. O zaman hoşça kalın. Hadi hoşça kal yapalım gel. Hoşça kal yapalım bak. Rezil olacağım. Heh, tamam geldim. Evet şöyle ayna çok güzel. Bunun yanında yapalım. E, şey mi gözüküyor? E, burada yapalım. Tamam. Ay yağmur hiç geçmemiş. Neyse geçer o sonra. Ben sonuçta burada kalacağım bugün değil mi? Evet. O zaman odama gitsem olur mu? Olur. Gel. Hadi hoşça kalın. Biz odaya gidiyoruz. Ha, siz izlemeyin burayı. Evet.
Evet, odaya gidiyoruz. Evet, evet. Bak senin kalacağın oda bura. Nasıl? İkimiz kalacağız. Aa, çok güzel. Evet, ikimiz kalacağız. Lütfen sağa sola çok dönme, tamam mı? Tamam tamam, sen de dönme. Tamam, ben dönme, dönmüyorum ben zaten. Ee, hadi pijamalara giyek. Tamam. E, sen bunu giymek mi istersin yoksa başka pijama getireyim mi? Tamam. Yok, sen bunu giy, ben kendime bir şey bulacağım. Bulurum ben kendime bir şey. Ay yolum seçseydim pijama da yok ha. Aa, pijama yok. Öyle ben onu giysem olur mu? Olur olur. O zaman ben kendime bulurum. İşte hakikaten güzel bir şey yokmuş ha. Ama bunlarla da duramam yani. Dur şunu giyeyim. Bu çok şey biliyorum ama neyse olsun, boşver. Hadi hayırlı olsun. Dur bunu alayım. Ee, bunu alayım. Bunu da alayım. Tamam. <laughs> Geldim. Tamam, ben de bunu giymiştim zaten. Evet, e, uyurken ne bileyim canımız falan sıkılırsa bunlarla oynarız. Şunu ben böyle buraya koyuyorum. Ortaya koyuyorum. Aha. Çok güzel. Tamam. E, biz uyuyoruz o zaman. Uyumuyoruz aslında. Popit oynuyoruz. Ben bu popitle oynayacağım. Ay çok güzel. Pıt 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 tık. Çok güzel, ben bunu oynayacağım. Ben de şöyle şunu oynayayım. Şöyle. Kutur kutur katır kutur katır kutur katır kutur katır kutur. Çok güzel, bayıldım. Hmm, uyuyalım hadi. Tamam, uyuyalım. Ben de uyuyayım. Hoşçakalın. Takipte kalın bu arada.